Arkadaşlar merhaba. Bugün yine kargomuzdan sipariş etmiş olduğumuz bir ürünümüz daha geldi. Bosch G W S dokuz yüz on beş S modeli. Profesyonel seri, seri yine mavi bir yapı, şeyde renkte. yüz on beş milimetre disk çapına sahip, dokuz yüz watt gücündeymiş. Bakalım özelliklerine. dokuz yüz watt demiştik. yüz on beş milimetre disk çapımız var. on bir bin devir dönebiliyormuş. bir nokta dokuz kilogram ağırlığındaymış. Onun haricinde dış kutuda gördüğüm kadarıyla pek de öyle özel bir şey yok. Evet, kutunun streç filme sarmışlardı. Sürtünme izleri var. Şurada bir yırtık var. Kocaman bir yırtık oluşmuş. Evet, alttan da sanırım anahtarın uçları çıkmış. Bu şekilde geldi elimize. Evet, T R yazıyor. Türkçemiz taşlama makinesi diye belirtmiş. Türkçe açıklamasında olması hoş. Evet, önce şuradaki güvenlik bantlarından kurtulalım. Bir tane de şurada varmış. Evet. Açıyoruz. Ve bizi ilk önce tabii ki her zamanki gibi kullanma kılavuzumuz karşılıyor. Üstten de çekelim. Evet arkadaşlar. Bakalım T R görüyoruz. Evet, Türkçemiz var. Orijinal işletme talimatı ibaresi var. Şu Rusça yazıyor. Herhalde garanti belgesi gibi bir şey. Evet, ilk başta bir en üstte tutamak var. Yan tutamakı. Onun yanında hemen spiral taşından fırlayan parçacıkların gitmesi için siper var. Bize gelmemesi için. Evet, kablosunu görüyorum. Ve kendisi. Evet. Bir tane de anahtar. Anahtarımız birincisi buraya doğru açmak için, bir de e, alyan ucu var ucunda. Alyan uçlu bir anahtarımız geldi. Kutumuzun içinde de başka da herhangi bir şey yok. Evet, kutuyu kenara alalım. Evet, taşlama makinemize şöyle etraflıca bir bakacak olursak neler olduğuna. Arkadaşlar burada bir tane bakayım sol tarafında bir tetik var. Çalıştırma tetiğimiz.
Kilitleniyor. Buraya basınca tekrar açılıyor ya da kilitlemeden de çalıştırabilmemiz için kısa şeyler var. Bu tarafında herhangi başka bir şey yok. yüz on beş S yazıyor. Burada bir madreni, buradaki dönen yeri kilitlemek için bir tuşumuz var. Ee, parça değiştirirken, ağzına taş değiştirirken kullanacağımız şey. Bu tarafında herhangi bir şey yok. Yine altında bir şey yok. Özelliklerini yazıyor. Nerede üretilmiş? Çin'de üretilmiş. Made in China. Ve elektriksel özelliklerini belirtmiş. Flanşlar var burada. İki tane sıkıştırılan. Burada şurada göreceğiniz tutamağın takıldığı kısım. Hem sağda hem de solda olması lazım. Evet. Arkada bu modelin en büyük özelliği olan hız ayarı, devir ayarını görüyoruz. Bu e, modelleri de arkasında, yani son model numarasının en sonunda S ibaresi varsa burada bunun ayarlanabilir devir hızında olduğunu söylüyor. altı kademeli bir devire sahipmiş. Evet, yapısal olarak, görsel olarak şeyimiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Tam ele uygun yapılmış. Yani avucun içine tam sığıyor. Avuç taşlama denen şeyin hakkını verecek kadar ince yapıda. Evet, şimdi bir e, parçalarını takalım ve çalıştıralım. Evet, ilk takacağımız şey e, bana göre siper. Siperi takabilmek için de gördüğünüz alyan uçla bir şey yapmışlar, vida yapmışlar. Bakalım bu şekilde girmeyecek. Bunun için önce kilitleme tuşuna basıp kilitlenene kadar çevirmemiz lazım. Evet. Şu üsttekini alalım. Siper geçmeyecek yoksa. Evet. Siperin hangi yönde yapmamız gerekiyorsa o yönde takalım. Evet. Yapacağımız işe göre arkadaşlar siperimizi yönlendiriyoruz. İstediğimiz yönde takabiliriz. Biz nasıl çalışırız bununla? Böyle olduğuna göre bize gelir. Şöyle olması lazım. Değil mi? Evet. Ters düşünmemek için bakmam gerekiyordu. Evet, şu şekilde yerleştirelim. Ve vidamızı sıkalım. Siper için şurada bir yuva var galiba. Oraya kadar indirmemiz lazım. Şu hizada.
Yeterli galiba. Zaten dişli bir yapısı var. Flanşlarımızı takalım. Şu anda uç takmayacağım için. Yine de bir sıkıştıralım ki birazdan çalıştıracağım. Çıkmasın. Evet, şimdi biz bunu nasıl kullanırız? Taşlama için böyle kullanırız. Kesim için yine de bu tarafta olması benim için iyi gözüküyor. Hı. Tamam, bu şekilde, şu şekilde kesim yaparız. Evet arkadaşlar. Kablosu sağlam bir kauçukla kaplı, esnek bir kablo. Taktık. Evet, ilk çalıştırmayı yapacağız. Şu serbest mi? Serbest. Dönüyor mu? Dönüyor. Evet arkadaşlar, tetiğe basacağım ama tabii gücünü bilmediğim için şöyle şey yapayım. Yani bir de devrini düşük başlatalım bir. Evet, birinci devir bu şekilde. Çalışırken çalışırken devrini arttırabiliyoruz. Ve düşüre ve düşürebiliyoruz. Evet, canavar iyi. Bir güç hissiyatı yarattı bende sesten ve şey gaz verdiğimiz zaman gelen dönme saltosundan. Ve yumuşak bir başlangıcı var. Birdenbire aniden böyle basar basmaz şey yapmıyor. Elinizi böyle attırmıyor. Yumuşak bir başlangıcı var. O da parça üzerinde çalışırken tetiğe bastığınızdaki bu savrulmaları falan engelliyor ve ilk başlangıcı düzgün yapabilmenizi sağlayacaktır bence. Evet, makinenin fişini yine çekelim. Unutuyorum ben. Evet arkadaşlar, yine Bosch'un mavi serisi demiştim. Mavi seri e, plastik gerçekten taş gibi bir plastik ve tuttuğumuz yerler böyle bir güç hissi veriyor. Tutamak birazcık dandik gözüktü gözüme. Yani dandik derken kötü değil ama daha böyle şekilli bir tutamak beklerdim. Yapısal parçalar çok iyi. Bura alüminyum anladığım kadarıyla. Şu kısım saçtan. Ya Bosch kalitesini gösterir bir makina. En güzeli dediğim gibi avucun içine sığıyor olması.
Görüleceği gibi rahat çalışma için ve tek elle çalışmayı da sağlayabiliyor. Ayrıca tetiği e, sabitledikten sonra, yani tek elle çalışmayı pek tavsiye etmiyorum ama gerektiğinde tek elle de çalıştırılabilir. Bir de soft başlangıç, yumuşak başlangıç olduğu için bu ilk tetiğe basar basmaz ki yaptığı o saltoyu yapmadığı için de bu şeyi yapmayacaktır. Büyük ihtimal tek elle kullanıma uygun. Ayrıca devir ayarının olması çok güzel. Devir ayarı neden güzel diyecek olursanız, her parçada aynı hızda çalışma ihtimalimiz yok biliyorsunuz. Ahşap çalışacaksanız daha düşük devirler, metal çalışacaksanız yüksek devirler, e, ne bileyim taş çalışacaksanız o sonra uçlara göre değişiyor. Uçlar yanabiliyor, ahşap yanabiliyor, kullandığınız iş parçası, çalıştığınız iş parçası yanabiliyor. E, hatta bununla polisaj bile yapılabilir bence. E, önüne uygun bir aparatta uç takılırsa şey yapılabilir. Parlatma, cilalama işleri de yapılabilir. Çünkü dediğim gibi birinci devirde gayet hoş, düşük bir viteste çalışıyor. Şimdi o devirlerin hızlarını belirten bir şey üzerinde yok ama altıya bölersek oradaki on bir bin spin hareketini yaklaşık olarak buluruz. Ya da kullanma kılavuzunda vardır ama o kadar uzun süre videoyu uzatmak istemiyorum. Evet, devir dair dakika sayısı demiş. iki bin sekiz yüzde birinci viteste iki bin sekiz yüzmüş. on bir bin devir arasında değişiyormuş. yüz on beş disk, M on iki yirmi iki. Hız yönetimi var. Yeniden başlatma emniyeti var. Herhalde tetik açık kalırsa fişe bağlarsak çalışmıyor mu acaba? Deneyelim. Tetiği açtım. Sıkı bir tutmam lazım. Evet. Tetik çok güzel ya. Evet. Bakın tetik şu anda kurulu ama çalışmıyor. Düşüreceğim. Tekrar başlatıyorum. Süper. Süper. Yani elektrik gidip gelse siz de bunu bu şekilde taşlamayı açık unutsanız e, sıkıntı yaratmayacak anlaşılan. Bu harika bir özellikmiş. Kullanma kılavuzu önemli. Bazıları fırlatıp atıyor filan da. Bence onlar da yine en çok başvurabilecekleri yer kullanma kılavuzudur. E, okumak gerekiyor arkadaşlar. Özellikle güvenlik ta- talimatlarını filan okuyun.
Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüz Bosch G W S dokuz yüz on beş S modeliydi. Gerçekten e, profesyonel seri güzel, hoşuma gidiyor. Yeşillere göre daha sağlam bir yapısı var. Yani zaten boşu boşuna da herhalde profesyonel seri demezler. Daha ağır işler ve daha uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğenir, paylaşır, yorumlarsanız da ekstradan sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.